Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere başarımlar görevlerinden bir saniye açayım. Beden hocası görevini yapacağız. Yani beden hocasında 10.000 defa yere yat diyor. Bu oyunda pek sık yaptığımız bir şey değil yere yatmak. Bunun için emülatörden giriyorsanız emülatörler için sadece makro yapacağız. Z tuşuna makro atayacağız. Bunun için Google'dan makro recorder diye aratacaksınız. Bu programı indireceksiniz. Buradan klavye var. Klavyeyi tıklıyoruz programı indirdikten sonra. Buradan hangi tuşa atacağız? Z'ye atacağız. OK diyoruz. Settings'e giriyoruz tekrar. Buradan Replay 1 yazıyordu burada. Bunu 0 yapıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi oyuna girelim. Şimdi oyunumuzu bir açalım. Herhangi bir şeye girebilirsiniz. Asya, Japonya serverı, kimsenin olmayacağı bir yere. Şimdi giriyoruz Erangel, Asya. Başla diyoruz. Makromuzu isterseniz lobide bir deneyelim. Çalışıyor mu? Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Bunu yapıyoruz diye banlanmazsınız herhalde. Ban sebebi değil arkadaşlar. Bu şekilde bilgisayarı bırakıp oyunu açtığınızda makronuz çalışır vaziyette göreceksiniz. Gördüğünüz gibi 40 saniye oldu. 42 kere sayıyor, 44 oldu. Makro hala açık bu arada. Şimdi nereye atlayalım? Şöyle şuraya atlayalım. Burada başlayalım makroya. Şuna bir stop diyeyim de tekrar başlat.
Yani ben bir atlayayım. Ben de 1700 yere yatma falan olması lazımdı. Oyun bitince kaç olacak? Hep beraber göreceğiz. Öncelikle zirveye oynayalım. Şuradan da bir silah alalım. Oyun her zaman gelip bizi birisi vurmasın. Şuradan bir silah. Şansımıza silah çıkmadı ya. Benzin istasyonuna doğru koşayım. Alandayız, güzel. Evet. Şu benzin istasyonunda lootlasak bizim için yeterli olacaktır. Şu an yeterli. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Evet arkadaşlar, makromuzu şurada yapalım. Sol üst köşede gördüğünüz gibi makromuz. Play'e basıyoruz. Ve kendi kendine yapıyor. İstediğiniz görev olursa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Elimizden geldiğince PUBG'de bütün görevleri yapmaya çalışıyoruz. Bazı arkadaşlar konuşkan görevi değişti demiş. Şu an yeni hesap açmıyorum. Görevde ne gibi bir değişiklik var? Benden bizimle resim paylaşabilirlerse biz o şekilde de yardımcı olabiliriz yani. Bazı görevlere gereksiz buluyoruz video çekmeyi.
Bu şekilde arkadaşlar mesela durdurduk. Makromuzu açıyoruz. Burada CD aç close tuşu var. Buradan Z tuşunu atamışız değil mi? Bir daha keyboard'a tıklıyoruz. Buradan C. C tuşu yani eğilme kalkma. O görevimiz de var. 10.000 tane. 10.000 tane de zıplama. Bunun da şeyine giriyoruz. Settings'e. Zaten settings'e bir daha girmemize gerek yok. Bir de bir tane daha yapalım. Bu da zıplama olsun. Space tuşu. Nerede? Space bar. Numpad. Evet, space yazıyor. Space tuşu zıplama tuşumuz. Şimdi space zıplamaya gördüğünüz gibi hepsini bir arada yapıyor. Toplu yapıyor yani. Tam bir beden hocası olduk. Yani buradan diğer makroları silip bir durdurayım bir saniye. Kontrol. Durdur. Şuradan şunu bir silelim. Delete yapalım. Delete tuşuna basarak silebiliyoruz. Z'yi de sileyim. Sadece çömelmeyi göstersin. Play yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bizim adam tam bir fitnessçi. Gördüğünüz gibi spor salonu hareketleri yapıyor. Gel. Hem spor yapıyoruz hem adam öldürüyoruz. Heh. Ben sana da gelirim. Çömele çömele gelirim. Bir de elbise değiştirme görevi var arkadaşlar. Yakında bunu yapacağız. Ama elbise değiştirme görevi için neredesin? Geliyorum. Geliyorum. Antrenmandayım ben şu an. Geliyorum. <laughs> Oo, M416 getirmiş abimiz bize.
Durduralım. Bu arada haritadayız, alandayız. 59 kişi kalmış. Durdurduk. Bastık. Şunu Z tuşuna yapalım. Z tuşu benim için önemli. Çünkü diğerlerini zaten oynarken de yapabiliyoruz. Gerek görmezseniz yapmayın. Sadece yatmayı yapın arkadaşlar. Diğerlerini zaten oyunda birçok kez yapıyoruz. Yani hoplayıp zıplıyoruz, çömeliyoruz. Ama yatmayı bir oyunun sonunda yapıyoruz. Büyük ihtimal çimlere pusarken. Onun haricinde pek yapmıyoruz. Görev bu şekilde arkadaşlar. Yakında Kenk TV ekibi olarak yeni bir oyuna başlamayı düşünüyoruz. Fortnite. Oyunun acemisiyiz. Oyun hakkında da videolar çekeceğiz ilerleyen zamanlarda. Başka tuşa basınca bakın. Basıyorum. Kendi otomatik duruyor. Yok, haritayı açınca duruyor. Programı videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yani program hakkında başka bir bilgim yok. Yani sadece bu konu hakkında araştırdım. Yani bu yüzden başka bir makro yapmaya çalışmayın, yok. Anti-recoil falan bu tür işlere girmeyin, banlanırsınız. Kırmızı alanı bana verse de. Kırmızı alanda ölme görevim var. Ölüp gidelim orada ya. Asya serverında olduğumuz için arkadaşlar rütbemiz de zaten bronz. %90'ı bot. %1'i falan, %5'i falan işte insan oluyor. O da Avrupa serverından denk gelirse bak Pakistanlıyla eşleşebiliriz. Ping uyuşmazlığı var bazı ülkelerle.
Evet, bu tarafta çatışma var. Yatarak adam charger değiştiriyor ya. Şunu da değiştirek. Biri geliyor. Abi bu görevi yaparken botu durdurtturuyorlar bana illaki. Durduracağım o görev. Silahını alacağım. Hayır. Hayır. Nereye gittin lan? Gece oldu bu arada. Vatandaş bayağı uzağa gitmiş. Evet arkadaşlar. Bu şekilde alana girelim. Hoplamamıza, zıplamamıza devam edelim. Şimdi CTRL'ye basıyorum tekrardan. Play diyorum şeyimize, makromuza. Devam. Şimdi gidin kitabınızı okuyun. Elinizde telefonunuz varsa gidin gezin. Dolaşın yani. Bilgisayarı bırakın. Makro yapıyor işini.
Evet, alan daralıyor.
Evet arkadaşlar, alan bayağı uzak. Hemen makroyu durduralım, yardıralım. Buralarda araba var mıydı ya? Şöyle şu yoldan gidersek araba bulacağız İnşallah. O yolda bizi sakat yere götürüyor. Şuradan yol ayrımı var. Oraya doğru koşayım. İleride buggy var arkadaşlar. Evet. Ah! Adam arabayı bana getirdi ya. Lotunu da getirdi sağ olsun. Bir görevin daha sonuna geldik arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayınız. Teşekkür.